Arkadaşlar hoş geldiniz, selamlar. Şöyle Nakonun Lora isimli çok güzel kışlık bir ipi bu. Aşağı yukarı yüzer gramlık bunlar. yedi yüz sekiz yüz gramlık bir ip yeterli olacaktır arkadaşlar. Bunun yüzde yirmisi yün, yüzde sekseni premium akrilik olarak geçiyor. Çok hoş bir renk. Bakın dalgalı bir renk. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi bununla çok güzel bir çanta yapacağız. Kışlık yapacağız bununla. beş buçuk milimetrelik tığ, altı ya da dört buçuk kullanabilirsiniz. Ben özellikle dört buçuk kullandım ki biraz çantamın sıkı durmasını istiyorum arkadaşlar. Tabanımıza on beş zincirle başlıyorum. on beş zincir yeterli arkadaşlar. Sonra hemen yan tarafa bu şekilde sık iğne yaparak, bunu sık iğne yaparak tabaka halinde döne döne öreceğiz. Ve tek tek sık iğne yaparak başa kadar gidiyorum bu şekilde. Bunda taban kullanmıyorum. Örerek yapacağım bunu ama taban kullanmak isteyenler buna dikdörtgen taban kullanabilirler. Dikdörtgen tabanla da çok güzel olur. Ama ben bu şekilde bakın sadece dikdörtgen bir taban örerek, yani taban bulamayanlar olabilir çünkü. E, taban her yerde bulamayan olabilir. Şehir dışından da çok izleyen var çünkü. Yurt dışından da var. Taban yerine sadece örerek bile taban yapabiliriz. Bakın böyle tek tek diğer başa kadar geliyorum. Bakın buraya kadar geldim. Bir tane zincir çekiyorum şu uç kısma, döndüm bu şekilde. Bir tane atlıyorum ve buraya ikinci ilmeğe sık iğne. Yani buranın düz durması için birer tane uçlarda atlamanız gerekiyor. Ama dönüşte orayı öreceğiz. Bakın böyle dönerek tek tek gene sık iğne yaparak gidiyorum. Bakın buraya geldim. Bu köşeye de batıyorum. Sık iğne yapıyoruz gene.
Bir tane zincir çektim, döndüm. Bir tane atlıyorum gene. Bakın bir tane atlıyorum dedikten sonra şuraya geldiğinizde muhakkak şu uç kısma, uç tarafa bir kez daha batmanız lazım. Batmazsanız çantanız iç kısma doğru var, eğilmeye başlar. O yüzden şu uç kısma muhakkak bir tane bıraktığımız kısma dönüşte batmanız gerekecek. Tek tek bunu hiçbir şey yapmadan böyle sık iğne yaparak döne döne tabanı yapıp öreceğim. Bunu beş milimetrelik tığınız varsa beş, beş buçuk onunla da olur. Bu şekilde örerek taban yapıyorum bakın. Bu çok kolay bir taban. Bunu çok beğeneceksiniz. Taban bulamayanlar bunu rahatlıkla örebilir ya da ben taban yapmayı bilmiyorum diyenlere ayrıca bu gösterdiğim taban kolaylık olacaktır. Bunu bu şekilde taban yaparak ip çok güzel, farklı renkler var içerisinde. Kiremit rengi, sarı, gri, yeşil. Bunu çok beğeneceksiniz. Kışın da çok güzel olur. Bakın çantamızın eni otuz santim. Şimdi çantamızın üst kısmına çıkıyorum. Köşe kısımlara bakın, buralara sadece üçer kez batacağız. Bu kısımlara, ama diğerlerine sadece sık iğne. Tabanımızı böyle yapacağız. Bakın buralara sık iğne gidiyorum. Tek tek sık iğne. Ama diğer kısımlara, köşelere sadece üç kez batacağız. Artık çantanın üstüne çıkıyoruz. Bu son artırmamız olacak. Bakın bu köşe kısma geldim tepedeki. Buraya da tam şöyle bir, şöyle iki ve üçüncü kez buraya da battım. Sonrasında bakın yanına bu şekilde tek tek sık iğne gidiyorum. İki tane, şu üçüncüyü de battım. Onu göstereyim size tekrar. Sonrasında bakın hemen yanına sık iğne gidiyorum tek tek. Dikkat edin, sık iğneleri atlamayın. Sık iğneleri atladığın zaman kasılmasın çantanız. Görüntüsü bu sefer güzel durmaz. O yüzden tek tek bu şekilde ilmekleri kaçırmadan işleyerek ve bundan sonrasında artık hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Dönerek öreceğiz. Yani bu köşeye, en son bu köşeye de üç tane battıktan sonra hiçbir şey yapmadan, artırma da yok artık, döne döne çantamızı örmeye devam edeceğiz. O yüzden bunu gözden kaçırmayın. Bu şekilde Döne döne örüyoruz. Bu çok kolay bir taban yapılışı ama her çantayı bu tabanla yapamazsınız. Ee, oval çantalarda çanta düz çıkar ama bunda biraz daha üst kısma doğru açılır. O yüzden e, elinizden geldiğince bunu biraz üste doğru açılan çantalarda deneyebilirsiniz. Buna e, sepet görünümlü çantalar da dahil. Ama düz bir çanta istiyorsanız biraz klasik, onda oval çanta tabanı kullanmanız gerekli. Ben bakın böyle işleyerek ilerliyorum. Bakın burası ilk başta yaptığım üçlü artırma. Böyle tek tek bakın. Döne döne sık iğne yaparak tek tek ilerliyorum. Artık artırma yapmayacağız. Yani üç tane artırma yapmıştık köşeye. Artık köşelere hiçbir şey yapmıyorsunuz. Üste çıktık. Bu şekilde çantamızı dönerek öreceğim. Belirli bir boyuta getireceğim. Santimini de söylerim size kaç santim olması gerektiğini. Bu şekilde tek tek örerek ilerliyorum. Bakın ben bu şekilde tek tek işleyerek döne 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 ilerleyeceğim. Bakın çantamı ben bitirdim. Çok hoş oldu. Çok güzel oldu. Renklerin birbiriyle uyumunu görüyorsunuz. Harika. Şimdi ben e, size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mona Yün Evi'nde bu şekilde deri parçaları satılıyor arkadaşlar. Şuraları da gördüğünüz gibi delikler var. Şimdi ben bu deliklerin olduğu bu kısımdan itibaren kestim arkadaşlar. Bakın böyle. Bunu kestikten sonra bakın böyle mıknatıslı çıt çıtlarımız var. Bu mıknatıslı çıt çıtları şurada gördüğünüz delikten şöyle göstereyim ben size. Bunu yapabilirsiniz. Ben Mona Yün Evi'nden alıyorum söylediğim gibi Halime Hanım'dan. Oradan isteyebilirsiniz. Şu deliklerin olduğu kısmı kestikten sonra bakın şöyle bir vidası var. Bunu hemen çıt çıtın şu baş kısmına geçiriyorum. Bastırıyorum. Evet. Bakın. Çıt çıtımız hazır. Bunu ben çantamın şu yan kısmına hareket katması ve şık durması açısından yapacağım. Şöyle. Sağ ve sol kısmına. Bakın şunlar da bu şu çıt çıtın bu şekilde kapatıp tam buradan çantanın iç kısmına monte edeceğim. Şöyle göstereyim bir saniye. Ondan sonra da şu iç kısımdan bunu karga burun yardımıyla şu çıt çıtları gömeceğim ve bu şekilde bakın şöyle bir çantanın yan kısmına hareket katacağım. İçerisindeki bu buz mavisi renkli uyum sağlaması açısından. Aynı şekilde bakın kulplarım gene aynı buz mavisi. Onu da hemen şuraya dikeceğim. Pelikan kulp bunun ismi. İsterseniz pelikan kulp diye isteyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde dikeceğim. Ondan sonra da çantamı resimleyeceğim. Şimdi gelelim ağız kısmına. İsterseniz gene bunu kesip bu şekilde yaparak şöyle ağız kısmına da bu şeridi kullanabilirsiniz hareket katması açısından. Yani hem yanlara hem de şöyle ağız kısmına bu şeridi yapabilirsiniz. Her iki taraftan da şöyle çıt çıt da yaparsınız. İsterseniz buradan açıp kapatın. İsterseniz arka kısımdan. Bunu da buraya monte edebilirsiniz. Yani bu şeritten üç tane almanız, şu gördüğünüz mıknatıslardan da iki, dört, altı tane almanız yeterli olacaktır. Mona Yün evinde var Pendik'te, Halime Hanım'da. Ben zaten videonun açıklama kısmını alta yazıyorum. Telefonunu da yazıyorum. Oradan isteyebilirsiniz. Kargoyla da gönderiyor. Kaç santim olduğunu söyleyeyim. kırk santime yirmi altı santim yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmek isteyenler de S H Z Handmade yazarak oradan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.